Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı akşamlar. Kuluçka makinesi yaptık. Bugün 18. gün. Yumurtaların döl kontrolünü yaptık. Yumurtalar şu an içeride. Bir tanesi çatlamış. Sanırım artık yarın yavaş yavaş hepsi çıkmaya başlar. Normalde 20. gün çıkıyor, 21. gün çıkıyor ama bizimki biraz sabırsız sanırım. Şöyle ısı değerlerini yapmıştım. Şurada gözükmüyor. Nem kontrolümüz 64'te şu anda. Şuradan görünüyordur zaten. Şöyle köpükten yaptık. 6 santimlik köpükten. Şurada iki tane duyumuz var. Şöyle üzerine kapaklı yaptım. Bunu daha sonra çıkım aldıktan sonra detaylı bir anlatım yapacağım arkadaşlar. Bizi kanalıma abone olmayanlar varsa kanalıma abone olun. YouTube'da yeniyim. Yeni kümes hayvanlarıyla hep beraber olacağız. Videoyu like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum.